Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Şu açılışı yapmayı o kadar çok özlemişim ki ya tahmin bile edemezsiniz şu anki mutluluğumu. Bu arada bu sakalsız bıyıksız tipime hala alışmamış olabilirsiniz ama 1-2 haftaya kadar eski halime dönmüş olabilirim arkadaşlar. Yani askerlik sonuçta kestik. Neyse, bugün kanalımızın en sevilen serilerinden olan diyeceğim. Tahmin edin bakalım ne çekeceğiz. Evet. Oha dememeye çalışacağız. Bu videoda benim oha dediğim yerleri bulanlara, dakikaları yorumlara yazanlara full kalp atacağım. Hatta cevap bile vereceğim. Onu bile düşünüyorum yani. 3 defa oha deme hakkımız var her videoda yaptığımız gibi. Videoda oha dediğim yerleri bulanlar bu seriyi kazanmış olur. Ama siz de oha demeyin. Yorumlara yazın sadece benim dediğim yerleri. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, başladık. Şu an en inanılmaz rahatlatıcı videoları izliyoruz ama ne tepki vereceğimi bile unutmuşum yani. Askerlik beni o kadar yordu arkadaşlar. Her neyse biz izleyelim, sadece rahatlamaya çalışalım. Ve gördüğümüz en mükemmel videoya da oha diyelim. Bu sayılmaz bu arada. Aa, havai fişek mi o? Bak. Şöyle videoların beni ne kadar tatmin ettiğini siz biliyorsunuz. Bu arada uzun süredir böyle videolar çekmiyorum ya. Ne kadar mutluyum bir bilseniz. O kadar mutluyum ki. Bu arada bu videoya bayağı bir like gelirse her gün videolara devam edeceğim, haberiniz olsun. Her gün atacağız bundan sonra. Aa, bu ne? Şu an <laughs> sakalsız da pek ciddiye almıyor olabilirsiniz beni. Hatta zayıflamış gibi de görüyor olabilirsiniz ama hala aynı kilomdayım. Sadece sakallarım olmadığı için biraz şey görüyor olabilirsiniz. Zayıflamış gibi görüyor olabilirsiniz. Bak bak, uf, çok rahatlatıcı ya. Ben bunu arabaları yıkattığımızda da yaptırıyorum. Muhteşem oluyor. Hem temizlik açısından hem rahatlatıcı video açısından. <laughs> Hem rahatlıyorum hem arabam temizleniyor. İkisi bir arada işte. Bak şuna bir bak ya. Siz rahatlıyor musunuz? Siz rahatlıyorsanız sıkıntı yok. Ve bu arada siz de yani gerçekten çok ilginizi çeken yerde oha dediğiniz yerleri de yorumlara yazın. Onlara da kalp atacağım, haberiniz olsun. Oha! Allah belamı versin. İstemsizce söyledim. Bunu saymasak olur mu? <laughs> Yemin ederim bak. <laughs> Ama bak yine öksürük başladı. Ya ama ben onu istemsiz söyledim. Neyse ya, tamam. Tamam hadi bir defa dedim, bir daha demeyeceğim. Bu ne lan? Ha. Bak mesela şurada ne yapmaya çalıştıklarını tam olarak anlamış değilim. Bu ne? <coughs> Aa, ceviz. Ağaçtan daha yeni toplamışlar belli.
Çok garip şeyler var, farkında mısınız? Yani şu gördüğüm şeyleri ben daha önce hiç görmedim yani. Bu şişeler ne? Bunları böyle alıyorlar, sonra ne yapıyorlar? Oraya bıraktı. Paket mi oluyor orada? Ne oluyor? Onu da tam olarak çözemedim. Bu arada bazen dışarıdan ışık yüzüme vuruyor, bazen vurmuyor. Yüzüm kararıyor olabilir, haberiniz olsun yani. Onu da bir ara çözeceğim o sorunu. Nasıl çözeceğimi ben de bilmiyorum da. Evin içine gün ışığını nasıl sokabilirim? Gün ışığını pencereden almadığım sürece. Bilen varsa yazsın yoruma. Gün ışığı gibi bir ışık lazım benim odama ya. Yoksa böyle hemen yüzüm kararıyor. Neden acaba? O kocaman da ışıklar kullanıyorum yani. Nasıl gelmiyor hala ışık anlamıyorum ya. Aa, telefonun şeyi mi? La oğlum benim telefonumda da var bu bayağı ya öyle şeyler. Benim mikrofonum ve hoparlörüm bozuldu sırf bu yüzden. Temizlenmesi lazım sanırım. Bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Aktifliğimiz bayağı düşmüş. O yüzden Emre Özdemir HD'yi takip ederseniz çok mutlu olurum. Burada ne hurda malzemeleri eziyorlar sanırım burada. Evet, rahatlatıcı video ama oha denilecek bir şey yok burada. Bak işte ya. Bak işte bak. İşte buna neyse demeyeceğim. Yok yok demeyeceğim. Burada ne yapıyor abimiz? Kilit taşının üstüne çizgiler çizdi. Oha! Tek hamlede yaptı ya, onun için biraz şaşırdım arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani tek hamlede çizip onu oradan kesip direkt yerleştirmesi. Neyse, bir hakkım kaldı hadi. Bakalım yorumlara kim yazacak benim oha dediğim yerleri, bulanları çok merak ediyorum. Aha, bu arada şey değil mi lan bu? Aklıma böyle şeyler görünce şey geldi. Squid Game'de var ya şöyle şeyler. Şekilli şekilli şeyler. Onlar aklıma geldi. Bu bak işte benim en sevdiğim videolardan birisi. Bu aşırı rahatlatıcı bir video. Bu arada arkadaşlar bundan sonra gelmesini istediğiniz tepki videoları neler ise, istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Yani kanalda en sevdiğiniz seriler hangisi falan. Ona göre içeriklerimi çekeceğim ben. Bundan sonrası için de videolarım hazır zaten. Yarın da video gelecek, sonra da gelecek, sonra da gelecek. Ama siz like atmazsanız gelmez. İzlemezseniz de gelmez. Haberiniz olsun. <laughs> Helal be abime. Bunları önceden var ya çok görürdüm böyle seyyar satıcıları falan da. Ne olduğunu da ismini tam getiremedim. O yüzden öyle söyledim. Kusura bakmayın.
Muhteşem bir şey. Bu aralar görmüyorum yani öyle şeyler nedense. Her şey markalaştı artık ya. Özümüze dönmemiz gerekiyor artık. Bak güneş vurdu yüzüme yine bir şey oldu. Saçlarım da biraz tuhaf benim bugün ama neyse. Bir uzaması lazım kendime gelmem için. Bir şey diyeceğim. Şu mesela ateş topu ya şu an bu. Tam o makine vurduğunda insanın birinin böyle kaysa birisinin üstüne gelse var ya cayır cayır yakar. Adamın hayatını karartır bu ya. Ya şuradan ufak bir parça bile sıçrayıp gözüne yüzüne bir yerine gelse var ya, orası dağlanır yemin ediyorum yani. Çok yani. <laughs> Ben niye böyle konuşuyorum ya? Askerlik beni bitirdi. <laughs> Ne yaptıysam sanki. Bu ne? Balık sırtına benziyor aynı. Sanırım öyle bir şey. Kılçıkları mı ayıtlıyor böyle? Aynen, kılçıkları çıkarıyor. Kılçıklar böyle mi çıkarılıyormuş? Ama bununla da kimse uğraşmaz ki ya. Kim? Siz aranızda bununla uğraşacak birisi var mı? Böyle durmadan kılçıklarını ayıtlayacak. Dikiş makinesi ve onunla yazı mı yazıyor oraya? Aa. Abi bunu nasıl beceriyorsunuz ya? Bunun ne olduğunu anlayan var mı? Geri dönüşüm mü oluyor burada diyeceğim. Hayır. Ne olduğunu çözemedim orada. Ya ben kendimi ciddiye alamıyorum arkadaşlar. Bu tip ne ya? Şurada biraz çıkmış ve mal gibi duruyor yani. Bunu kessem mi artık, ne yapsam? Sonra çıkar o zaten. Bilmiyorum, sakallarımın artık çıkması lazım ya. Geleli askerden bir hafta oldu mu benim? Oldu olacak. Yani olmamış daha. 5 gün falan oldu geleli de. Bu kadar uzayabildi. 1-2 haftaya düzelir inşallah ya. Bu arada sadece bir hakkım kaldı, haberiniz olsun. Eğer siz kaybettiyseniz onu da yorumlara yazın. Onları da çok merak ediyorum. Kim nerede kaybetti falan. Görmek istiyorum onları. Yani yorumlara yapıştırın abi bugün. Ya o yorumlarda bir sürü yorum bekliyorum, anladınız mı? Hepsine kalp atacağım. Önüme gelene yağdıracağım kalbi ya. Siz yeter ki yorum atın. Yani bu video patlasın gitsin, anladınız mı? Geri dönüşümüzün şerefine bu video uçsun gitsin abi. Askerden gelmemizin şerefine adeta. Bir patlama yaşanacak gibi. Anlamadım. Sanırım ben bu challenge'ı bugün kazanacağım ya. Bir gelişme var bende. Ne diyorsunuz? Makineye bak be. Allah korusun şuna elinizi falan bir kaptırsanız var ya. Abo.
Suyum da bitti ya. Bak nasıl eziyor bak. İşte şu durumda mesela bir fırlatsa bu tarafa doğru birisinin hayatını kaydırır yani o. Bak şöyle iş makinelerini de çok seviyorum. Bak şuna bir bak. 2021 07. Lan 2021-7 yazınca aklıma şey geldi. Askeriyede biz böyle evrak doldururken 2021-6 yazıyorduk. 6. tertip yani falan. Çok garibime gitti şu an. <laughs> Çoğu zaman iş makinelerini izliyoruz farkındaysanız ama gerçekten çok da güzel şeyler var ya. Aşırı hoş şeyler var yani. Benim hoşuma gidiyor şahsen. Bak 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 şuna bak. Allah'ım Allah'ım. Aman diyeyim abi bak aman diyeyim. Aa he, aralarında şey var zaten, bir şey olmaz oradan. Bak burada cam varmış, adamların yüzüne gelme ihtimali yok orada. Ben de acaba öyle açık açık mı bekliyorlar yanında falan diye düşünüyordum da yok ya, öyle bir şeyi göze almazlar riski. Evet, bu challenge'ı sanırım kazanıyorum ben arkadaşlar. Videomuzun bitmesine de çok az bir zaman kaldı derken bitti hatta ve bu challenge'ı ben kazandım. Kaybedenler düşünsün artık. Kaybedenler yoruma yazsın. Benim oha dediğim yerleri bulanlar da yoruma yazsın. Hepsine kalp atacağım. Haberiniz olsun. Kendinize şimdilik çok çok iyi bakın. Her gün videolara devam edeceğiz. Öpüyorum. Bay bay.